Tıt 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 tıt. Evet arkadaşlar, bugün Crybaby'si ne yapıyoruz? Tanıtıyorum. Bir kere tanıtma videosu attım. Nedense bu video kayıtlanmadı. Ben de şimdi çekeyim dedim. Tamam. Hmm. Ne yapacaktım? Ha doğru. Yeni saçımı göstereceğim. Hazır. Nasıl olmuşum? Bence iyi. Neyse. Kılıfım da yeni. Ben bir de oyun balkonunu öbür videoda iyi hastalandığım için nefes nefes kalıyorum da. Oyun balkonum şöyle. İçeri giremem. Buz gibi daha yeni girdim. Şuntüden öldüğüm Crybaby'simi alacaktım. Şu gardırop var ya. Uf, tabletimin kolu sürünü. Şu gardırop var ya. Ondan aldım. Aa. İçeri kimler girmiş? Lamba söndürelim. Bir misafir var. O da kim? Vır vır. Vır vır Crybaby'si çok sevdim. Daha doğrusu ben de çok severim de. Şöyle. Aman. Hı. Happy happy happy. Bu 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 bu. Neyse. Lan lan düşürme. Seni. Neyse. En son nerede kalmıştık? Bunda kalmıştık. Hop. Bakın deliği şurada. Bakın şu siyah nokta var ya. O gözünün deliği. Yaş akıyor. Neyse. Hop. Ama inmiyor. Ha indi. Tamam. En uzağa getirsem bile Crybaby'si yakın gösteriyor. Hem iPad yine de şey oluyor. Oh. Göbüşüyle oynuyoruz. No no. İçi hava almış veya suyu bitmiş.
Bip. Bip bip. Bip. Bip bip. Şimdi oldu mu? Oldu. Şimdi bunu bir, bir günde zor açılması. Gördünüz? E bunun içinde ses, hava ya su sesi geliyor. Daha yeni doldurdum. Buna basıyoruz. Havayı boşaltıyor. Ve ne demek oluyor? Çok yaş dökecek demek oluyor. Göbüşüyle oynayalım. Bir daha takalım. Şimdi ben bunun arkasına geçeyim. Bak. Bak bak. Tamam. Oh. Gözyaşı yaşı göründü mü? Oh. Hı. Dursun. Deliğe iyi bakın. Ya dur. Hı. Bir, iki. Geldi mi? Oh. Düğmeye basmak çok zor. Oğlum bunun suyu bitmiş. Yatırınca susuyor. Neyse. Artık gözünden yaş döktüğünü biliyorsunuz. Şimdi ben zamanımı, zamanımı bunun için harcayamam. Öyle bir şey yapıyor ki. Onu ben iki saattir şöyle gösteriyor zannediyordum. Neyse. Neyse. Hop. Çok güzel. Hı. Şimdi ben bunu oynatıyorum. Ah. Dur ya. Dur. Ne yapacaktık? Dur kameraya bakayım, ona göre ayarlayacağım.
Oldu. Evet oldu. Ve bu video bu kadar diyeceğim. Olmaz. Bakın yedek emziğini göstereceğim. Şimdi yedek emziği şu. Aman bu. Aslında bunun emziği maviydi. Ama almışlar. Biz de başka bir bebeğin emziğini aldık. Ve annem şu küçük hani, hani şu küçük vardı ya. Küçük bebeği şey aldı. Adı neydi? Küçük bebeği vardı ya, orijinal olmayan. Onun emziği satılıyormuş. Ve annem benimkini olur zannedip iki tane almış. Ama nedense ucu küçücük ama ağzına sığmıyor bile. Ve şimdi bunu deneyeceğiz. Nasıl? Bence güzel. Ağlamadan. Ha. Bugünlük bu. Dur şöyle yapalım. Bu kadar.